Dar park yerleri herkes için sorun olabilir. Park asistanını çalıştırdığınızda ultrasonik sensörler park yerinin yeterince geniş olup olmadığını hemen tespit eder. Park etmeniz için önden ve arkadan kırk santimlik bir mesafe yeterlidir. İşte park yeri. Akıllı direksiyon asistanı ideal park manevralarını hızlı bir şekilde hesaplıyor. Sistem otomobili yönlendirirken sürücü yalnızca gaz, fren ve debriyajı kontrol ediyor. Park asistanı gerektiği takdirde birden fazla manevra yardımıyla Golf'ü park ediyor. Otomobilin ön ve arkasında kalan bölgeler için sesli ikaz sunan Park Pilot her şeyi daha da kolaylaştırıyor. Dar bir yerden çıkmak da sorun olabilir. Park asistanının bu sorunun üstesinden gelmesi için yalnızca yirmi beş santimlik bir boşluğun olması yeterli. Mesafe sensörleri bu işi de çocuk oyuncağına çeviriyor. Dikey park yerleri de park asistanı için sorun değil. Park asistanı gerekli manevraları yaparken park pilot da boşlukları algılıyor. Park asistanı ve park pilot. Hızlı, rahat ve otomatik park etmenin yolu.